Diploma sevincini yaşamak için törenimize katılan siz ailelerin heyecanınızı hep birlikte hissediyoruz. Bu diploma töreninde öğretim kadromuz ve idari personelimiz, ülkeye ve dünyaya kazandırdığımız mezunlarımızı çalışma yaşamlarına uğurlamanın haklı gururunu yaşıyorlar. Bugün başarılarını kutladığımız bu genç insanları ODTÜ mezunları olarak sizlere takdim etmekten büyük bir kıvanç ve mutluluk duyuyorum. Sayın konuklarımız, değerli ODTÜ'lüler, bu yıl üniversitemizin elli yedinci kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. elli yedi yıl içinde üniversitemiz ve ülkemiz bazı zor dönemlerden geçti. Son bir ay içinde farklı kentlerimizde yaşadığımız çok üzücü olaylarla ülkemizin eriştiği demokrasi düzeyinin tartışıldığı önemli bir sınav noktasına geldik. Gezi Parkı protestolarıyla başlayan olaylarda maalesef dört vatandaşımız yaşamını kaybetti ve binlerce kişi yaralandı. Toplum olarak bu sınavdan başarıyla çıkmak, evrensel anlamda insan haklarının ve temel özgürlüklerin güvence altına alındığı gerçekten çoğulcu bir demokratik ülke olmak zorundayız.